Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Afdalus salati ve etemmut teslim ala eşrafil murselin ve ala alihi ve ashabi ecmain emma ba'd. Arkadaşlar 5. dersteyiz değil mi? 5. dersteyiz. Bu ders Cuma günü akşam yayınlanacak. Cumartesi pazar ders atmayacağız arkadaşlar. Cumartesi pazar ders atmayacağız. Bugün Perşembe günü. Ben bir derste fazladan yapacağım. Bugün yani pazartesinin dersi de yapacağım. Böylece cuma, cumartesi, pazar, pazartesi 4 gün sesimi dinlendireceğim. Çünkü doktor dedi ki ağzını bile açmayacaksın. Yani benim hastalığım çok iyi ilerliyordu. Ben derslere başladım, kesildi ve şu an hiç ilerlemiyor. Yani pazartesi günü neyse bugün de öyle. Hiç ilerlemiyor. Bu da beni de yoruyor. İşte teknik ekibi de yoruyor. Sizi de dinlerken yoruyordur. Bir 3-4 gün böyle sesimi dinlendireyim. Ben düzeleceğini umuyorum. İnşallah salı günkü dersi veya çarşamba günkü dersi direkt kendi sesimden dinleyebilirsiniz. Bu süreçte bana dua edin, bu bir. Umarım Ramazan iyi geçiyordur. Ramazan nasıl geçiyor bilmiyorum sizin. Umarım iyi geçiyordur. Bizim çok güzel geçiyor elhamdülillah. Biliyorsunuz bu mescidi biz yeni tuttuk. Allah'ın ikramı burası bize. İkindi namazından sonra geliyoruz buraya. 5 gibi geliyoruz. İftarı burada kardeşlerle yapıyoruz. Akşam namazını cemaatle kılıyoruz. Yatsıyı cemaatle kılıyoruz. Teravih cemaatle kılıyoruz. Sahura kadar burada bekliyoruz. Sahur kardeşlerle beraber yapıyoruz. Sabah namazını kılıyoruz. Saat 8'e 9'a kadar vakit burada geçiyor. Sonra 9'da artık eve gidip biraz dinleniyoruz. Artık herkes kendi işine gücüne bakıyor. Yani güzel bir Ramazan geçiyor. Rabbim bizi sabit kılsın. Ramazan'ın bereketiyle sizler de bizler de bereketlendirsin. Şimdi neyi anlatacağız? Rab kavramı anlatacaktım ama Rab kavramı ileride başka bir konu içerisinde anlatacağım. Şimdi Yakup Aleyhisselam ile Yusuf Aleyhisselam'ı anlatacağım. Bu ders Yakup Aleyhisselam'ı, bundan sonraki ders ise Yusuf Aleyhisselam'ı anlatacağım. Arkadaşlar, insanoğlu etkilenen bir varlıktır. Doğadan etkilenir, tabiattan etkilenir, hadiselerden etkilenir, olaylardan etkilenir, hayvanlardan bile etkilenir. Mesela Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, en yumuşak insanlar koyun çobanlardır diyor. Çünkü koyunlar yumuşaktır. Yumuşak huyludur. Yani en yumuşak huylu insan koyun çobanıdır. Bak insanoğlu çobandan koyundan bile etkileniyor. Koyunlardan bile ne yapıyor? İnsanoğlu etkileniyor.
İnsanoğlunun en çok etkilendiği ise kendisi gibi insandır. İnsanoğlunun en çok etkilendiği varlık ise kendisi gibiyle bir insandır. İnsandan etkilenir. Cahiliye bunu bildiği için her zaman insanoğlunu etkilemek için karşısına rol model insanlar çıkartır. Ve cahiliyede kitleleri insan insanla etkiler. İşte bu seçim dönemlerinde ya da ne bileyim reklamlarda. Mesela reklamlarda niye sanatçılar oynar? Hiç düşündünüz mü? İnsanı etkileyebilmek içindir. Allah Subhanahu ve Teala da insanın fıtratını çok iyi bildiği için Kur'an-ı Kerim'de bize model, rol model insanlar sunmuştur. İbrahim Aleyhisselam bir modeldir. Ashab-ı Kehf bizim için bir modeldir. Nuh Aleyhisselam bir modeldir. Biz bunlara bakıp nasıl insan olmamız gerektiğini çıkartırız. Yani mesela şunu yapın. Kur'an-ı Kerim'de baştan sona tarayın. Nuh Aleyhisselam nasıl birisiydi? Bir bunu çıkartın mesela. Çok güzel bir çalışma olur. Ve sizi etkiler de. Bu sizi etkiler de. Yusuf suresinde de arkadaşlar iki tane model vardır. Bu iki modelden normalde Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasında önde olan, en çok dikkat çeken Yusuf Aleyhisselam'dır. Ama benim en çok daha çok dikkatimi çeken Yakup Aleyhisselam oldu. Ve ben Yakup Aleyhisselam'ı tanımıyormuşum. Gerçekten tanımıyormuşum. Yani bu yaşıma kadar geldim. Ben Yakup Aleyhisselam'ı bilmiyormuşum. Yusuf suresinde öğrendim. Hayret ettim. Yani adam gibi adam, baba gibi baba. Çok böyle, çok müthiş birisi Yakup Aleyhisselam. Bugün onun Yakup Aleyhisselam işleyeceğiz. Birincisi mesela Hud suresinin 71. ayetinde İbrahim Aleyhisselam İshak'la müjdelenince arkasından Yakup'la da onu müjdeledik diyor. Daha Yakup Aleyhisselam doğmadan İbrahim Aleyhisselam Yakup Aleyhisselam'la müjdeleniyor. Yani dedesine verilen bir müjde. Arkadaşlar bir de Yusuf Aleyhisselam'ı düşünsene. Baba Yakup. Baba Yakup. Dede İshak. Dedenin büyük amca İsmail. Büyük dede İbrahim. Yani Şampiyonlar Ligi bir kadro. Gerçi Şampiyonlar Ligi tabiri pek oturmamış olabilir ama müthiş bir şey değil mi? Yani deden kim? İshak. Büyük deden kim? İbrahim. Büyük amcan kim? İsmail. Yani nasıl bir peygamber değil mi? Nasıl bir aile? Nasıl bir sülale? Subhanallah.
İleride göreceğiz. Böyle sülaleden Yusuf da çıkıyor diyeceğiz. Yusuf'un kardeşleri de çıkıyor. Yani herkes çıkabiliyor diyeceğiz. Neyse, Yakup Aleyhisselam daha İbrahim Aleyhisselam İshak'la müjdelenirken arkasından Yakup Aleyhisselam'la müjdeleniyor. Bu müjde bir de risalet müjdesidir. Yani Yakup Aleyhisselam daha annesinin rahmine düşmeden risaletle müjdeleniyor. Ona risalet müjdesi veriliyor İbrahim Aleyhisselam'a. Şimdi Yusuf suresini okuyun. Ben böyle kısaca düşündüm, tefekkür ettim. Yakup Aleyhisselam bize hangi alanlarda model olabilir? Bunlara baktım. Siz okuyun, farklı farklı şeyler çıkartabilirsiniz. Mesela dün şey dedim. Bir önceki derste Allah emrinden galiptir. Yusuf suresinde bununla ilgili notlar çıkardın dedim. Kardeşler çok güzel şeyler çıkarmışlar. Zaten ödülleri öyle ek yapanlara vereceğim. Mesela dün ilimle ilgili söyledim. Yani ilimle ilgili Yusuf suresinde ilimle ilgili farklı şeyler çıkarında bulunun dedim. Maşallah özellikle WhatsApp'a gelen mesajlar ki çekilişte WhatsApp'a dahil edeceğim. Çok güzel mesajlar geldi. Çok güzel mesajlar geldi. Şimdi bu derste de şunu istiyorum sizden. Ben Yakup Aleyhisselam'ın karakterini çıkartacağım size. Yakup Aleyhisselam bize örnek, rol, model olacak diyeceğim. Benim çıkardıklarımın dışında sizler de bir şey çıkartın. Bakalım bu güzel Ramazan'da güzelleşeceğiz ya. İki ders sonra da nasıl güzelleşeceğimizi anlatacağım. Biraz bununla meşgul olun. Hatta cumartesi pazar tatilsiniz. Cumartesi pazar size ben konu vereyim arkadaşlar. Bakın cumartesi pazar Yusuf suresini herkes 7 kere okusun. 3 kere cumartesi, 4 kere pazar. 1. Allah emrinde galiptir. Bununla ilgili neler çıkartabilirsiniz? Bu bir. İki, ilim. Hani dedi ki Yusuf Aleyhisselam ilimle Melik'in dikkatini çekti. Yusuf Aleyhisselam ilimle sizin arkadaşların dikkatini çekti. İlimle ilgili neler bulabileceksiniz Yusuf Aleyhisselam kıssasında? 3, bu da üçüncü ödev. Yakup Aleyhisselam ile ilgili ne bulacaksınız? Yakup Aleyhisselam ile ilgili benim söylediklerimin dışında ne bulabileceksiniz? Bu videonun altına yazın hepsini. Toplayın hepsini. Pazar günü akşam bu videonun altına yazın. Bununla ilgili de yani Güzel ödüller vereceğim. Güzel çıkarımlarda bulunanlara güzel ödül vereceğim. Dedim ya, ben bunun tefsirini de yapıyorum arkadaşlar. Ben bunun tefsirini yazıyorum. Kitap olarak çıkacak. Bana da faydalı olur. Şimdi bakın. Yakup Aleyhisselam başına üst üste üst üste zorluk ve sıkıntı geliyor. Bu noktada bize Yakup Aleyhisselam rol model olabilir. Mesela evladımdan dolayı bir ihanet gelirse, en yakın arkadaşlarımdan dolayı bir ihanet gelirse Yakup Aleyhisselam bana örnek olabilir. O nasıl tavır takındı, ben de tavır takınabilirim. Evladımı kaybettim, ciğerparemi kaybettim, en yakınlarımı kaybettim. Yusuf Aleyhisselam rol model. Bu bir. İki, kandırılmanın karşısında Yusuf Aleyhisselam rol model. Pardon, Yakup Aleyhisselam. Evlatları kandırıyor. O kanmıyor. Kanmış gibi yapıyor. Biraz önce mescitte teravih namazını kıldık. Arkadaşlara espri yaptım. Dedim ki ben de çok böyle kandırılmış numarası yaparım. Beni kandırmak çok kolaydır. Ne derseniz deyin inanırım. İnanmış gibi yaparım. Hiç şey yapmam. Bu yüzden dedim Yakup Aleyhisselam bana çok benziyor filan dedim. Gerçekten yani evlatlara kandırıyor onu. Aslında kanmıyor. Ama hiçbir şey de bilmiyor. Yani hiçbir şey de söylemiyor. Kandırılmanın karşısında Yakup Aleyhisselam güzel bir model. 2, 3, bizzat en yakınların tarafından ihanete uğradı. Hemen Yakup Aleyhisselam evlatları tarafından ihanete uğruyor. 4, mesela Yakup Aleyhisselam arkadaşlar, Yusuf Aleyhisselam rüyayı görüyor. Yakup Aleyhisselam diyor ki Rabbin seni seçecek. Sana tevil hadisi öğretecek. Bak hemen kısa bir süre sonra çocukları Yusuf'un öldüğünü söylüyorlar. Şimdi ortada bir rüya var. Peygamberlerin rüyası vahiy mesabesindedir. Yakup Aleyhisselam Allah'ın vaadinin, yani Allah'ın Yusuf üzerindeki vaadini görüyor. Evlatları bizzat geliyor diyor ki Yusuf öldü, kurt parçaladı diyorlar. Ama yıllarca Yusuf'u sayıklıyor. Demek ki Allah'ın vaadine güven noktasında Yakup Aleyhisselam güzel bir örnek. Öyle değil mi? Güzel bir örnek. Bu da 4. Beşincisi baba evlat ilişkisinde subhanallah. Bir, Yusuf'la olan ilişkisine bakın. Yusuf Aleyhisselam geliyor rüyasını anlatacak. Dur şimdi sırası değil demiyor. Bizzat rüyayı dinliyor. Daha sonra ya buneyye, ey evlatçığım, merhamete bakın. Ey evlatçığım, ismi tasgir sigasıdır. Ey oğulcuğum, ey oğulcağızım, ismi tasgir sigasıdır. Bu sigayla cevap veriyor. Bu sigayla cevap veriyor. Tek tek ilgileniyor. Bu bir. Devam ediyor. Sakın diyor kardeşlerine rüyanı anlatma. Sana tuzak kurabilirler. Bak evladını nasıl koruyor. Gelecek tehlikelerden nasıl koruyor. Bu Yusuf'la ilişkisi. Diğer çocuklarla ilişkisine bakın. Gidiyorlar.
Yalan söylüyorlar, ihanet ediyorlar, babayı kandırıyorlar. Tüm bunları biliyor ama tek kötü bir kelime etmiyor. Ve aradan yıllar geçiyor. Tekrar Bünyamin için evlatları babasına geliyor. Baba Bünyamin'i bizimle ver diyor. Tamam mı? Hala evlatlarla ilişkisi devam etmiş. Yani böyle bir şey bize yapsalar ne yaparız? Bütün ilişkimizi keseriz. Mesela şu an Müslümanlar Müslümanlarla ilişkisini kesiyor. Ben soruyorum. Yakup Aleyhisselam'ın evlatlarının Yakup Aleyhisselam'a yaptığını herhangi bir Müslüman size yaptı mı? Hayır. Niçin ilişkinizi kesiyorsunuz? Niçin sırt çeviriyorsunuz? Niçin selamı sabaha kesiyorsunuz? Bakın Yakup Aleyhisselam evlatları tarafından ihanete uğruyor. Evlatları tarafından kandırılıyor. Buna rağmen ilişkisini kesmiyor ve senelerce devam ettiriyor. Müthiş bir baba değil mi kardeşler? Müthiş örnek bir baba. Müthiş örnek bir kişilik. İşte tüm bu alanlarda Yakup Aleyhisselam bize nedir? Rol modeldir. Evet, tüm bu alanlarda rol modeldir. Mesela dikkat edin. Yakup Aleyhisselam, Yusuf Aleyhisselam'ın rüyasını yorumlarken abilerin sana tuzak kurabilir. Şeytan insanoğluna karşı çok şeydir, hilekardır diyor. Çok tuzak kurandır diyor. Çok düşmandır diyor. Suçu çocuklarına değil hemen şeytana nispet ediyor. Suçu şeytana nispet ediyor. Mesela Yusuf'u kaybediyorlar. Bünyamin'i kaybediyorlar. Sadece şunu diyor. Nefsiniz size ne kadar kötü bir şey emretmiş. Çok nazik bir insan. Nefsiniz size kötü bir şey emretmiş diyor. Başka bir kelime söylemiyor. Nezaket ehli birisi. Mesela şey geliyor, kardeşleri geliyor, bizi Yusuf'u bizimle beraber gönder diyor. Onlara hiç güvenmiyor. Ben size güvenmiyorum diyemiyor. Yani yüzlerine karşı ben size güvenmiyorum, gidin ne haliniz var, ne haliniz varsa görün demiyor. Mesela diyor ki kurt yiyebilir onu diyor. Ne diyor? Kurt yiyebilir diyor. Yani siz ona zarar vereceksiniz. Ama bizzat bunu söylemiyor. Çok nazik bir insan, çok kibar bir insan, çok nezaket ehli bir insan. Görüyorsunuz değil mi? İşte tüm bu alanlarda Yakup Aleyhisselam bizim için bir örnektir. Tüm bu alanlarda Yakup Aleyhisselam bizim için bir rol modeldir. Evet. Mesela not almışım, kindar değil, kin tutmuyor. Kindar değil, kin tutmuyor. Mesela hilim sahibi birisi, affeden birisi. Oğullarını affetmiş, ilişkisini sürdürmüş. Tüm bu alanlarda Yakup Aleyhisselam bizim için örnektir. Mesela çok zeki birisi. Bundan dolayı Saad suresinde ulul eydi ve ebsar diyor. İradesi güçlü, bakış açısı güçlü birisi.
Bakış açısı güçlü birisi. Bundan dolayı daha Yusuf Aleyhisselam rüyayı görür görmez ne olacağını biliyor. Mesela ileride anlatacağım, ey çocuklarım diyor. Şehre ayrı ayrı kapılardan girin, girin diyor. Neler, neler olacağını biliyor. Başına neler gelecek biliyor. Olaylar, hangi olaylar, hangi hadiseleri peşinden getirecek biliyor. Çok zeki bir insan. Peki tüm bu vasıflara sahip olabilmek için Sad suresi 46 ahireti devamlı hatırda tutan bir kişiliktir diyor. Ahireti devamlı hatırda tutan bir kişiliktir. Evet. Demek ki devamlı ahireti hatırda tutacağız. İşte arkadaşlar Yakup Aleyhisselam tüm bu alanlarda bizim için bir örnektir. Bir üsve-i hasenedir. En güzel örnektir. Yazarları, sanatçıları, ne bileyim futbolcuları örnek alır cahiliye. Başka başka kimseler örnek alır. Gelin bizim örnek alacağımız bundan sonra Yakup Aleyhisselam olsun. Affedicilikte Yakup Aleyhisselam gibi olalım. Kin tutmamakta Yakup Aleyhisselam gibi olalım. Hilimde Yakup Aleyhisselam gibi olalım. Derin görüşlülükte Yakup Aleyhisselam gibi olalım. Tüm bu alanlarda Yakup Aleyhisselam gibi olalım diyoruz. Peki bu kadar yeter olsun inşallah. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Bana dua edin inşallah. Bundan sonra gelecek iki derste yapay zekayla gelecek. Bu süreçte ben sesimi dinlendireceğim. İnşallah üçüncü ders, yani bundan sonraki yani çarşamba günü dersi inşallah kendi sesime kavuşurum. Heyecanla bekleyeceğim. Umarım siz de heyecanla beklersiniz. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.